Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle resimlerle eşleştirme oynayacağız annemle. Başlayalım.
Hadi başlayalım. Bunları karıştırdın mı peki?
Karıştır.
Emin misin?
Anlarım.
Peki ben de şöyle yapayım.
Şöyle.
Diz güzelce.
Tamam.
Hemen dizelim hemen.
Taş kağıt makas yapalım, tamam mı?
Yok, fark etmez, sen önce başlayabilirsin.
Yok yok yok.
Gerçekten bak. Bu sefer resimlerimizi de gösterelim, değil mi?
Tamam. Başlarız.
Şimdi şu iki tanesini de senin o başa koyar mısın?
Baş. Taş kağıt.
Evet.
Hadi hadi taş kağıt makas. Sen başlıyorsun.
Ben başlıyorum, evet.
Hadi.
Başlıyorum. Timsah.
Göstereyim.
Kanguru. Evet. Al yere. Bakayım. Penguen. Kirpi. Aa, penguen. Ben kazandım. Bakayım. Tamam, koyabilirsin. Yine aynısını. Bu balık, o da kanguru.
Balıklar.
Balık alayım. Bir de burada balık.
<laughs>
Yine ben aldım. Bakayım.
Kanka.
Oo, bu el bende bakıyorum da. Aa. Oo, tebrikler Efe. Şimdi bende.
Evet tamam.
Tamam.
Ya.
Kelebekle timsah açtım. Zebra. Oo, tebrikler Efe Bey. Kelebek ben aldım. Uğur böceği sen aldın. Şimdi bende.
Tamam ben de.
Şunu açacağım.
Açacağım derken.
Oo, tebrik ederim. Şimdi ben bunu açıyorum. Bunu açıyorum. Olmadı.
Bunu istiyorum.
Oo, tebrikler Efe Bey.
Alıyorum. Ben sana ben de. Hani.
Şimdi sen açtın, ben de değil mi? Evet. Kurbağa. Fil. Oo, Efe aldın yine bakıyorum. Başta yeneceğimi zannettim ama sen beni yeneceksin sanırım.
Timsah ve timsah. Ben aldım.
Böyle alırsam ben de al.
Zebra ve zebra. Ben aldım.
Yok.
Kurbağa.
O en sevdiğim şey.
Oo, evet.
Ben değil mi? Yok sen de. Ben çektim ya daha önce.
Ha, ben de pardon. O ben aldım.
Sıra sende.
Zürafa. Ben aldım.
Ben aldım.
Onlar da bana kalıyor o zaman. Şimdi sayalım böyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bende de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2.
Aa, berabereyiz Efe.
Hayır ben 2, 9.
Bakayım. 8 saydın sanırım.
Bu benimki de 9'du. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 3. Yok, bununla zaten 8. Bakayım bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Ha tamam.
Benim de 8. Eşit olduk, evet.
Bir de oynayalım mı?
Oynayalım mı? Tamam, tekrar oynayalım aynen. Beraber oldu çünkü.
Abone olmayı unutmayın.
Anlamadım.
Abone olmayı unutmayın. Nız.
Şimdi bunları güzelce karıştırmamız gerekiyor.
Karıştırıyorum ben hemen.
Güzel karıştır ama.
Allah işte. Geri geliyorum. Anam. Aa dur arkadaşlarım bir şey göstereyim.
Evet, Ninja'yı mı göstereceksin?
Evet yeni siteşiden aldık. Böyle goril birisi.
Göster bakalım ikisini. Böyle yakından şöyle göster.
Böyle. Böyle.
Goril.
Çekiştirelim bunu bir. Tut. Tut anne. Kollardan.
Kollardan. Ben tek kolunu tutabilirim. Elimde telefon var. Evet.
Böyle. Diğerini gösteriyoruz.
Diğeri neydi? Ninja.
Ninja, mavi ninja.
Onu da şöyle yakından göster.
Bakın. Şimdi şöyle arkası.
Bir bakalım.
Önde böyle.
Evet.
Bunu çek.
Bakayım önüne bir dakika. Önünü güzel gösteremedik. Böyle gösterelim.
Tamam.
Evet.
Şimdi çekelim. 3 tane birden çekmişim.
Önünü şuradan kafasından çekeceğim.
Çek.
Ay.
Çek çek. Böyle. Böyle.
Streç adamlar bunlar.
Evet. Daha biriktireceğim. Alev alacağız şimdi ne?
Evet, şimdi Alev Adam mı onun adı?
Evet. Alev.
Evet.
Yanlış gibi işte.
Evet, onun da siparişini verdik.
Evet. Daha yeni gelmiş sipariş verdi.
Evet. Kim verdi? Amcam verdi, değil mi? Evet. Bunu kim aldı peki?
Amcam.
Evet.
Gorile de anne aldı değil mi?
Babamla annem.
Evet.
Bunları daha biriktireceğim.
Evet annişkom.
Böyle olur mu dağınık böyle?
Olur, olur, olur.
Bence de yani.
İlk kim başlasın?
Ben bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bugün okçulukta sıra sıra yapıyorduk. Mahallenin birincisi benim çünkü en uzağa oku attım. Böyle bir uzağa gitti ki. Hadi başlayalım.
Evet. Efe'nin çok güzel bir oku var. Ok takımı. Onu da arkadaşlara yarın tanıtabiliriz değil mi?
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım, bismillah.
İlk böyle şeyler olur canım.
Tabii ki böyle şeyler olur tabii.
Ha. Oo, sanıyordum ha.
Oo, şansa bak.
Bir de aynı yerden ha.
Evet, bunları açtım. Oo.
3 dakika. 3 dakika.
Oo, ben aldım.
3 dakika.
Oo. Ay pardon.
3 dakika.
Ben aldım.
3 dakika.
Ben aldım. Sağ. Dur şimdi bir dakika.
Timsaha.
Oo. Oo.
Evet oğlum. Yani böyle de iki elle çekerim yani. Neden? İki tane çekerim.
Nasıl yani?
Yani bunu bulamadım sonra yine ben çekiyorum öyle. Aynen.
Bir saniye.
İki. No.
Yok.
Oh.
Ben alayım onu. <laughs>
Hadi.
Ha, ay, ha evet doğruymuş, pardon. Şimdi bende sıra. Evet.
Anne bir şey diyeceğim. Bak şimdi sen buna, ben onu salayım çünkü ben en sevdiğim bu.
Aa doğru. Sen onu seviyorsun.
Sana da bunları verdim aynı şey.
Peki ben de bunları açtım, olmadı.
Tamam. İki tane atacağım.
Yo yo, bir tane bir tane.
Yo.
Ay ben göremedim onu ama neyse. Pardon.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Ters çevir onu. Ters çevirsene anneciğim. Şimdi bunu açalım. Bunu açalım. Bunu açalım. Bunu açalım.
Bunu açalım.
Evet. Bununla bunu açmak istiyorum. Evet. Şimdi sayalım bakalım.
Dur, ilk ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Sende kaç tane var anne?
9 tane mi var, emin misin?
Bir, evet.
9 değildir bence. Bakayım.
Bak 1, 2,
Evet. Evet.
3,
Evet.
4, 5,
Evet. Evet.
6, 7, 8, 9.
Evet. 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 9 mu?
Evet. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet. Kazanan yani Efe. Tebrik ederim seni Efe.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.